Merhaba arkadaşlar, Ekstremum limit fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 53'teyiz. 53'te 0 bölü 0 belirsizliğinin ileri seviye testi var. Bir numaralı testi var. Birinci soruyla başlayalım. A, B, C reel sayı olmak üzere x eksi 1'e giderken bu limitin değeri c'ymiş. Yani bu limitin değeri reel sayıymış. Yani paydamız 0 olamazmış diyor. Payda 0 iken çünkü yukarısı 0 değilse limit değeriniz ne olacaktır? Tam sonsuz ya artı sonsuz ya da eksi sonsuz geleceği için reel sayı gelmeyecektir. O zaman ne diyeceğiz? Hocam bu x artı 1'in karesini paydadan kaldır. Yani yukarıyla aşağıdaki sadeleşsin isteyeceğiz değil mi? Çünkü diğer türlü paydanın sıfırken limit reel sayı değeri gelmiyor. Bakın bunu sürekli söylüyorum. Artık herhalde kulaklarınıza küpe olmuştur diye düşünüyorum. O zaman ne yapacağız? Hocam x artı 1'in karesi kesinlikle sadeleşeceğine göre senin x küp artı ax artı b dediğin ifade var ya, çarpanlarından biri x artı 1'in karesi olan diğer çarpanın ne olduğu konusunda fikrim olmayan bir ifade. Onu bulmaya çalışacağım. Neye eşit bu? X küp artı ax artı b eşit. Bakın burada ne yapacağız? X artı 1'in karesini açacağız. X kare artı 2x artı 1 çarpı diğer çarpanı oluşturacağız beraber ve a'yı b'yi çok kolay bir şekilde bulacağız. Şimdi bakın x küp var değil mi burada, x küp? X küpün gelmesi için buraya bir x yazmam gerekiyor. Bununla bunu çarptım. Şimdi ne geldi? X küp. Tamam, sorun yok. Zaten x küp var elimde. Peki bununla bunu çarparsam ne olur? Artı 2x kare gelir. Benim ifademde x kare var mı? Yok. Benim acilen bu artı 2x kareyi yok etmem lazım. Ne yapacağım? Hocam şuradan bir sayıyla bununla pardon bunun yanına yazacağım ifadenin çarpımı öyle bir x kare gelsin ki artı 2x kareyi yok etsin. O zaman eksi 2 yazacağım buraya. Yazdığım anda ne oluyor bakın? Artı 2x kare eksi 2x kare gitti. X kareli terim gelmedi. O zaman benim ifademde bu çarpanlardan oluşmak zorunda diyebilirsiniz. Yani siz buraya x yazdığınız zaman yanına da eksi 2 yazdığınız zaman kesinlikle x küp artı ax artı b kalıbında bir şey bulmanız gerekiyor. Ki zaten o şekilde geliyordur. Buraya boşu boşuna bir daha harf verip de bunlar birbirine eşit demenize bile gerek yok. Üçüncü dereceden bir ifadenin çarpanlarından birini biliyorsanız diğer çarpanı bulmak için bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman benim ifadem bununla bunun çarpımıymış. Çarpalım bakalım ne geliyor. X küp eksi 2x kare artı 2x kare, öyle değil mi? Eksi 4x artı x eksi 2 eşittir x küp artı ax artı b'ye. Bakın polinom eşitliğini yapacağım şimdi. X kareleri zaten gideceğini biliyorduk. Ne kaldı elimde? X küp eksi 3x eksi 2 eşittir x küp artı ax artı b oldu. Buradan a'nın eksi 3 olduğunu görebilirsiniz. B'nin de eksi 2 olduğunu görebilirsiniz. Bunları bulduk.
Hadi limite geri dönelim şimdi. Limit x giderken eksi 1'e. Ne demiştiniz? Hocam çarpanlardan biri x artı 1'in karesi olacak. Diğer çarpan da x eksi 2 olacak demiştiniz ya. X artı 1'in kareleri sadeleşmek zorunda demiştiniz. Bu limitin değeri de c olacaktır. Öyle yazıyor çünkü. X artı 1'in kareleri gitti. Sizin de başladığınız gibi. X yerine eksi 1 yazınca eksi 3 eşittir c sonucuna ulaştık. Eksi 3, eksi 3, eksi 2 toplamları eksi 8 olduğuna göre ilk sorumuzun cevabı eksi 8 olacaktır. Ne öğrendik burada? Üçüncü dereceden bir polinomun çarpanlarından birini biliyorsak, polinomlarda da geçerli bu, denklem çözerken de geçerli. Diğer çarpanı bulmanın kolay yolunu öğrendik. Bakın örneğin şöyle bir üçüncü dereceden denklem vereyim size. X küp eksi 2x ne oldu? 1 eksi 2 eksi 1 artı 1 eşittir 0 denklemini çözeceğiz. Şimdi bu denklemi çözerken arkadaşlar ilk hedefiniz şu olmalı. Bunu sağlayan bir x değeri bulacağız. Bakın çarpanlardan birini bulmak, sağlayan x değeri bulmak. Aynı anlama geliyor değil mi? Bunu sağlayan x değerlerinden biri x eşittir 1. Tabi deneyeceğiniz sayılar 1, 0, eksi 1, eksi 2 gibi sayılar deneyebilirsiniz. 1 bunu sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman diyeceksiniz ki bana hocam bunun çarpanlarından biri x eksi 1. Ben de size diyeceğim ki hadi diğer çarpanı bulun. X küpün oluşması için buraya x kare yazacağım hocam. Ne oldu? X küp eksi x kare geldi. Burada eksi x kare var mı? Yok. X kareyi yok etmek için artı x kareye ihtiyacım var. O zaman artı x yazacağınız buraya. Bu çarpımdan da gelen artı x kare birbirini götürecek. Burada tamam. Sayı olarak hocam artı 1'im var. Buradaki eksi 1'in yanında ben buraya bir eksi 1 daha yazarsam artı 1 gelir. Bu ifadenin çarpımı bunu verecektir. İsterseniz tek tek çarpıp deneyebilirsiniz. Yani 3. dereceden bir ifadenin çarpanları ayrılması, çarpanlardan birini biliyorsanız çok kolaydır. Çarpanlardan birini bildiğiniz için burada x artı 1'in karesi çarpanı olduğunu bildiğimiz için rahatlıkla ayırabildik ve doğru cevabı bulabildik arkadaşlar. İkinci soruya geldik. İkinci soruda 0 bölü 0 belirsizliği var ve bu 0 bölü 0 belirsizliğini kullanacağız beraber. Bakın her şey x x açısı varken buradaki sin 2x hoşumuza gitmedi değil mi? O zaman sin 2x'i gelin açalım. Ne diyeceğiz? 2 tane sin x çarpı cos x diyeceğiz. Eksi 2 tane sin x bölü aşağıda da tan küp x var. 2 sin x parantezine de alalım yukarıyı. Bakalım bizi nereye doğru sürükleyecek soru. 2 tane sin x parantezine aldım. Cos x eksi 1 oldu. Bölü tan küp x. Şimdi bildiğim bir kural vardı arkadaşlar. Neydi kural? Limit x giderken sıfıra tanjant, önce sinüs yukarı yazayım. Sinüs ax bölü bx ifadesinin limitini ben biliyorum. Ya da tanjant bx ifadesinin. Bu limitin değeri daha önce yazdık a bölü b'ydi.
<coughs> Bakın burada elimde sin x var. Gelin bunun altına tan x yazalım. Hocam tan küp x vardı burada. Tamam olsun. Şöyle yazarım. Tan x çarpı tan kare x diye ayırabilirim bunu. Ve bu çarpma işleminin ayrılma özelliğini kullanalım. 2 tane sin x bölü tan x çarpı limit x giderken 0'a cos x eksi 1 bölü tan kare x. Şurada kuralı uygulayın bakın. X'in katsayısı 1, x'in katsayısı 1. Katsayıların birbirine oranı 1 geldiğine göre bu limitin değeri 1'dir. 2 ile çarparsam 2 geldi buradan. Dursun. Gelelim buraya. Hocam x yerine 0 yazdım. 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Güzel. O zaman ne yapacağız? Tabii ki beni birden kurtarın diyeceğim. Sadeleşme yaşanması için şu 1'i istemiyorum. Cos x'in yarım açı formüllerinden hangisi işimize yarar? 1 eksi 2 sin kare. O zaman cos x'i 1 eksi 2 sin kare x bölü 2 şeklinde açıyorum. Bölü tan kare x. Burada da bir sorunumuz yok. Birler de gitti burada. 2'yi de eksi 2'yi de dışarı alalım isterseniz. 2 çarpı eksi 2 çarpı limit x giderken 0'a. Ne oldu arkadaşlar burası? Sin kare. Bakın şöyle yazmayı öneriyorum. X bölü 2 yazıyor orada. 1 bölü 2x yazın. Bölü tan kare x yazın. Ha, bakın nasıl yazacağız şimdi bunu. Ben bu ifadeyi şöyle yazsam olur mu? Limit x giderken 0'a sinüs 1 bölü x 1 bölü 2x 1 bölü 2x bölü tanjant x'in parantez karesi diye yazsam olur mu? Böyle yazdım. Niye böyle yazdık hocam? Yukarıdaki özelliği burada da kullanacağım. Ben şunu biliyorum. Bir fonksiyonun herhangi bir kuvvetinin limitine bakarken önce limitine bakıp sonra kuvvete bakabiliyorsunuz. Şurası eksi 4 oldu. Çarpı limit x giderken 0'a. Yukarıda sinüs 1 bölü 2x var. Aşağıda tanjant x var. Önce limite bakıp sonra kuvvet alacağım deme hakkınız var. Bunu daha önce yazdık kurallarda. O zaman eksi 4 çarpı. Bakın bu kural şu kuralla aynı değil mi? X sıfıra gidiyor. X, x kat sayılar oranı. Bunun katsayısı 1 bölü 2, bunun katsayısı 1. O zaman bu limitin değeri 1 bölü 2 gelir. Siz bunun bir de karesini aldınız. Yani eksi 4 çarpı 1 bölü 4'ten cevabınız eksi 1 olmalı. Ne yaptık arkadaşlar? Hani limitte en başta kuralları öğrendik ya.
Dedik ya hocam zaten biz böyle yapıyoruz. X yerine 3'ü yapıştırıyoruz. Çarpmanın ayrılma özelliği ben ayırmadan da yapıyorum diyorsunuz ya. İşte o kurallar buralarda lazım. Bu çarpmanın ayrılma özelliğiyle biz soruyu basite indirgedik. Hocam bunun neresi basit? Basit arkadaşlar. Yani siz kurallara hakimseniz gerçekten basit. Ya da hakim değilseniz bile en azından böyle bir soruda ne yapabileceğinizi görebiliyorsunuz. Böyle bir soruda limit değeriniz eksi 1 çıktı. Cevabımız E olarak bulunmuş oldu. Tekrar tekrar izleyerek isterseniz yaptığınız işlemleri adım adım bir daha kafanıza yerleşecek şekilde kendiniz de çözebilirsiniz. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Üçüncü soruda önce bu limitin değerine bakacağız. Sonra A4'e giderken diğer limite bakacağız. O zaman A4'e giderkenki limitimiz dursun. Hatta onu yazmayalım. Yer kaplamasın. X A'ya giderken limitimizin değerini bir hesaplayalım. X giderken A'ya. A yazarsam yukarısı 0, aşağısı da 0 geliyor. 0 bölü 0 belirsizliği var. O zaman çarpanlara ayıracağım. Yukarıyı küp açılımı yapıyorum. X eksi A çarpı x kare artı ax artı a kare gelecektir. Aşağıyı da şöyle çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. 3x'e x, a'ya a diyorum. Bunu eksi bunu artı. Bakın 3x ile eksi a'yı çarparsam eksi 3ax, x ile artı a'yı çarparsam artı ax, eksi 2ax geliyor. O zaman benim çarpacağım ifade 3x ile eksi a. O zaman 3x ile eksi a'yı aynı paranteze koyamam. 3x ile artı a'yı, x ile de eksi a'yı aynı paranteze koymak zorundasınız. Burada a'lar gitti. X yerine şimdi a yazabiliriz. O zaman a kare artı a kare artı a kare bölü x yerine a yazarsam 4a olur bu limit. Yani 3 tane a kare bölü 4a'dan limitin değerini 3a bölü 4 bulurum. Neyi buldum ben şu anda? Şu anda bu limitin değerini bulduk. Şu anda bulduğumuz şey bu limitin değeri. Bir de bu değerin limitine bakacaktık. Limit a4'e giderken a'ya bağlı bir fonksiyon olduğunu düşünün bunun. 3a bölü 4'ün limiti. Zaten burada a'yı direkt yerine yazabilirsiniz. 3 çarpı 4 bölü 4'ten limit değeriniz 3 olarak bulunacaktır en son. O zaman doğru cevabınız C seçeneği olacak. Üçüncü soruda arkadaşlar. Dördüncü soru ben eşleneyim diye bağırıyor değil mi? Ben eşleneyim çünkü burada eşlenikle beraber sadeleştirme yaşanacak. O zaman eşlenikle çarpalım bunu. Önce bir yazalım isterseniz. X giderken 3'e x eksi 3 bölü kök içinde x eksi 2 Eksi kök içinde 2x eksi 5 ifadesi. Nedir bunun eşleniği? Paydanın eşleniği kök içinde x eksi 2 artı kök içinde 2x eksi 5. Çarpıyorum burayı. Limit x giderken 3'e. Yukarıda x eksi 3 çarpanım zaten vardı. Siz bunun yanına kök içinde x eksi 2 artı kök içinde 2x eksi 5 çarpanı gönderdiniz. Aşağıya bakalım. Aşağıda tek tek çarpacağım. Bunda bunun çarpımı x eksi 2 yapacaktır. Eksi bu x'in çarpımı da 2x eksi 5 yapacak. Düzenleyelim arkadaşlar. Aşağıya düzenlememiz yeterli. Bakın burada eksi 2x artı x'ten burası eksi x gelecek. Artı 5 eksi 2'den artı 3 gelecek. Eksi x artı 3 ile x eksi 3 sadeleştiğinde bakın ters işaretler aşağıda eksi 1 kalacak. Artık 3'ü yerine yazabilirim. 3 yazarsam burada yerine karekök 1 artı 3 yazarsam yine karekök 1, aşağıda eksi 1 var. Yani yukarısı 2 aşağısı eksi 1 olduğuna göre limit değeriniz eksi 2 olacaktır. Yani dördüncü sorunuzun doğru cevabı A seçeneği olacak arkadaşlar. Daha basit bir soru diğerlerine göre. Neden? Eşlenikle çarpıp sadeleştirme yaptığınız zaman zaten değeri bulabiliyorsunuz rahatlıkla. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruda arkadaşlar yine bakın yukarının eşleniğiyle çarpmamız gerektiğini görebiliyorsunuz. Çünkü belirsizlik var. 0 bölü 0 belirsizliği gelecek. X yerine 0 yazdığınız zaman 0 bölü 0 belirsizliği geleceğini görebilirsiniz. 1 artı sin x eksi kök içinde 1 eksi sin x bölü sin x ifadesinin sadeleşme yaşanabilmesi için neyle çarpılması gerekiyor? Eşlenik olan 1 artı sin x artı kök içinde 1 eksi sin x ile çarpmamız gerekiyor. Çarpalım bakalım. Limit x sıfıra giderken yukarısı 1 artı sin x ile 1 artı sin x'i çarptım. 1 artı sin x eksi burası da 1 eksi sin x oldu bakın. 1 eksi sin x bölü aşağıda da sin x var çarpı siz bunun yanına kök içinde 1 artı sin x artı kök içinde 1 eksi sin x'i gönderdiniz. Yukarıyı bir halledelim. Birler gidiyor bakın. Yukarıda 2 sin x kaldı. Limit x giderken 0'a yukarısı 2 tane sin x oldu. Aşağıda sin x'iniz vardı zaten.
Biraz cihaz yavaş yazmaya başladı arkadaşlar. O yüzden duraksıyorum. Kök içinde 1 eksi sin x yazdınız buraya. Sin x'leri sadeleştirdiğiniz anda 0 bölü 0 belirsizliği zaten gidecektir. Bakın bunlar gitti. Sin x'ler sadeleşti. 0 bölü 0 belirsizliğiniz gitti. X yerine 0 yazabilirsiniz artık. 2 bölü sin 0 0 zaten. O zaman burası 1 gelecektir. Sin 0 0 olduğu için 1 gelecektir. Yani 2 bölü 2'den limit değeriniz 1 olarak bulunmuş olacak. Yani doğru cevabınız D seçeneği olacak 5. soruda. 6. soruya geldik arkadaşlar. 6. soruda yine bir kalıp vermiş bakın. Bu kalıba göre aşağıyı düzenlememiz isteniyor. Ne yapalım? Öncelikli olarak paydayı eşleniğiyle bir çarpalım. Çünkü paydayı eşleniğiyle çarpmadan sadeleştirme yaşama şansım yok. Bu kalıba benzetme şansım hiç yok. Çarpalım bakalım. Kök içinde x artı 1 artı 1 ile çarpacağım. Çarptığım zaman şöyle bir ifade karşılayacak beni. Limit x giderken 0'a. Yukarıda e üzeri x eksi 1 zaten vardı. O bir dursun. E üzeri x eksi 1 çarpı. Bunun yanına siz ne gönderdiniz? Kök içinde x artı 1 artı 1 gönderdiniz. Bununla bunu çarptığınız zaman da kökler gidecektir. X artı 1 eksi 1'den aşağısı da x olacak. Şimdi artık bakın istediği kalıba ulaştınız. X giderken 0'a. Şurayı ayırıyorum. E üzeri x eksi 1 bölü x çarpı kök x artı 1 artı 1 şeklinde yazıyorum. Ve ben çarpmada limitleri ayrı ayrı limitlerin çarpımı olarak yazabileceğim bildiğim için bu limiti de ayırıyorum şimdi. Böyle bakma hakkım var. Şimdi artık buranın değerinin ne olduğunu biliyoruz. 1. Burası 1 çarpı bu limiti de hesaplayacağım. 0 yazarsam 1 artı 1'den burası da 2 geldiğine göre 1 çarpı 2'den cevabımız 2 olan D seçeneği olacaktır. Yani 6. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak.